Kemal Kılıçdaroğlu'na bu kez de ayakkabı atıldı. Ankara'da emeklilerin sorunları ve çözüm önerileri konulu toplantıya katılan CHP lideri Kılıçdaroğlu'na ayakkabı fırlatıldı. Ayakkabı CHP liderine isabet etmezken temiz siyaset istiyoruz diye bağıran eylemciye korumalar müdahale etti. Eylemciye sert müdahale edilmemesini isteyen Kılıçdaroğlu şahıs için ruh sağlığı yerinde olmayan biri yorumunu yaptı. Kemal Kılıçdaroğlu daha önce de mecliste yumruklu saldırıya uğramıştı.